Evet. Sevgili dostlar, meşhur Aygır dibine geliyoruz.
Aygır Köprüsü.
Bazıları yanlışlıkla Aygır diyor buraya. Burası Aygır dibi. Yukarısı da Aygır Gediği. O yamacı da Aygır diyorlar. Manası ne derseniz bizim köylüler bilmiyor niye Aygır denmiş. Aygır atıyla bir ilgisi var mı ya da yokuşun zorluğuyla ilgisi var mı? Onu bilmiyoruz ama dedelerimiz Aygır dibi demiş. Biz de Aygır dibi diyoruz. Yukarıdan ee, Bungaröy'ün suları batıp buradan çıkıyor. Buradan da Sorkun, Dere, Çat, Bozkır bölgesine, oradan da Apa Barajı'na doğru gidiyor. Çarşamba Çayı'yla birleşip. Aygır bölgenin e, Çumra'ya kadar gerçekten güzel bir mesire alanı. Fakat şu anda hor kullanıyor biraz, sahipsiz gibi. En son güzel bir işlem yapmışlar. Ateş yakmayı yasaklamışlar. Çünkü orman var. Tehlikeli ateş. Gördüğünüz gibi piknikçiler var. Hafta içi olmasına rağmen. Çumra'ya kadar Seydişehir civarından, Çumra civarından gelenler var. Buraya tekrar yeni e, tuvalet ve mescit yaptılar. Eskisini yıkıp. Bayağı da kalabalık. Oo. Evet. Aygır bugün kalabalık gördüğünüz gibi. Hafta sonu zaten oturmaya hiç yer bulunmuyor. Sonradan böyle bir gölet yaptılar. Şu, şu yukarıdan çıkıyor. Şu dağın arkasından batıyor. Battığı yer belli. Şu aradan da çıkıyor. Baharın daha çok çıkıyor. Bayağı bir, bir buçuk metre neredeyse yüksek.